Herkese merhaba, iyi hafta sonları. Evet, hafta sonu da olsa biz yine sizinle birlikteyiz. Ekonomi konuşmaya da devam ediyoruz. Ekonomist Bayram Başaran da karşımızda. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, Cuma günü gelsin, enflasyon rakamları açıklansın diye bekliyorduk. Dün rakamlar açıklandı. Tabii önümüzde sürekli bir tarih söz konusu oluyor bizim. Şimdi de 23'ünde bu enflasyon rakamlarına göre Para Piyasası Kurulu, yani Merkez Bankası ne rakam açıklayacak, bir faizde indirim olacak mı, sabit mi bırakacak, ne olacak diye merak ediyoruz. Siz bu dünkü rakamları baz alırsak acaba nasıl bir karar verir, ne çıkar, ne dersiniz? Bu arada şunu da hatırlatayım. JP Morgan'da dün bir açıklama yaptı. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'ndan 4. çeyrekte faiz indirimi beklediklerini, beklemeye devam ettiklerini açıkladı. JP Morgan'a da böylece atıfta yapmış olalım. Sizin görüşlerinizi alalım.
Peki. Şimdi Merkez Bankası'nın bir faiz artırması mümkün değil. Bunu biliyoruz. Tamam, bunu defterden siler. Normalde ekonomi kuralları gereği yapmalı gerekeni yapmıyorlar. Yapmayacaklar. Bunu biliyoruz. Peki faiz indirimi yapabilir mi? Faiz indirimi de yapamaz şu aşamada. Çünkü artık açıklanan enflasyon, manşet enflasyon baz faizin üzerine çıktı. Reel yani şey olarak da rakamsal olarak üzerine çıktı. Reel olarak zaten üzerindeydi. Şimdi dolayısıyla bu durumda ne yapılabilir? Merkez Bankası bu durumda bekle gör politikası yapacaktır. Yani tabii biraz bu faizi sabit tutacak. Bir ay daha beklerim, bir ay daha beklerim şekilde bu şekilde durumu idare etmeye çalışacak. Çünkü indirirse başına gelecekleri biliyor. Şimdi enflasyonun inanılır olup olmadığı bütün dünyada, Türkiye'deki enflasyonun bütün dünyada inanılır olup olmadığı tartışılıyor. Şu an kimsenin inanmadığını görüyoruz. Neden görüyoruz? Mesela enflasyon düşük çıkacak anketlerde şudur budur, Anadolu Ajansı, Bloomberg'de işte kendi anketleri vesaire ama halk geçen hafta dolarize olmaya devam etmiş ve hızlı bir dolarizasyon olmuş. 4 milyar dolarlık döviz tevdiat hesaplarında artış olmuş. 4 milyar dolar. Hani enflasyondan şundan bundan mevsimden baz etkisinden arındırırsan da 3.1 milyar dolara artış bir haftada. Bu çok ciddi bir rakam. Demek ki halktaki güvensizlik giderek artıyor. Ne rakamlara güveniyor ne yönetime güveniyor. Sen enflasyonu düşük çıkaracağız, ihracat patladı, çatladı, gidiyor bilmem ne diyorsun ama halk sana inanmıyor. Niye inanmıyor? Bunu kendi yaşadığı enflasyon çok daha yüksek. Dolayısıyla halk güvenmediği için de dolarize olmaya devam ediyor.
Doğru.
27 Ağustos itibariyle 4 milyar dolarlık bir döviz rezerv artışı var. Diğer taraftan halen hani 45 milyar dolar olarak tartıştığımız rezerv rakamı, eksi rezerv rakamı halen 40'ın altına inmemiş.
Şimdi Merkez Bankası'nın yine 27 Ağustos itibariyle yaptığı açıklamaya baktığımız zaman brüt rezervler yükselmiş 118.4 milyar. Ama brüt rezervler artıran ne? Brüt rezervin 66 milyar doları, 66.8 milyar doları swap'tan gelmiş.
Hı hı.
Şimdi bakın bu çok enteresan. Swap'tan gelmiş. Net rezerv ne kadar? 26,5 milyar dolar. Peki swap'ı düştüğün zaman net rezerv ne kadar? Eksi 40.6 milyar dolar.
Yine eksideyiz. Evet.
Eksi olmaya devam ediyoruz. Ve bu demokrasinin kılıcı gibi. Ankara bunun farkında mı? Farkında. Onun için diyor ki ne var ne yok satın. Ama bu sefer dayanamadığı bir nokta çıktı. Çimento fiyatları, inşaat maliyetleri öyle bir arttı ki geçen ay 2.48 artmış. Yıllıkta 42,48 artmış. Artık müteahhitler biz işi bırakıyoruz, iş yapmayacağız demeye başlayınca çimento ihracatına ve çimentonun ana ham maddesi klinker ihracatına sınırlama getirildi. O sınırlamada nasıl olacaksa kim satacak, kim satmayacak, nasıl olacak onun da kriterleri belli değil. Diğer taraftan tarım kesiminin baskısıyla gübre ihracatına da sınırlama kondu.
Evet.
Peki enflasyonu en önemli artıran konu ne? İki tane temel konu var. Birisi gıda ki toplam enflasyon içindeki payı %25. Diğeri enerji. Enerji ise her şeyi etkiliyor. Ağırlığını yüzde kaç tutuyorlar bilmiyorum. Her şeyi etkiliyor. Şimdi enerjide fiyatlar daha dün doğalgaza zam yapıldı.
Evet.
Özellikle sanayi ve elektriğe. Sanayide kullanılan.
Bu yakında konutlara da gelir.
Yakında konutlarda gelir çünkü sanayici bunu kaldıramaz. Sanayinin maliyet artışı %45.52. Şimdi bunu da yükledin sanayiciye. Sanayici bunun altından nasıl kalkacak? Neyle finanse edeceksin bunu? Şimdi sanayiye üretim fiyatlarını artırdığı sürece, maliyetini artırdığı sürece bu fiyatlara yansımaması kaçınılmaz. Bu fiyatlara yansıyacak.
Hı hı.
En azından %40'ı yansıyacak. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Dolayısıyla önümüzdeki dönemde enflasyonun düşmesi mümkün değil. Enflasyonun düşeceğini insanlar nereden çıkardığını anlamıyorum ya. Dünyada fiyatları yükseliyor mu? Yükseliyor. Benim maliyetlerim daha %45'e çıktı ama ben bunu %16'sını falan 19'una yansıttım. Hadi sendeki 20'sine yansıttım. Geri kalanı duruyor. %40'a yansımasına geri kalanı duruyor. Fiyatlar yükselmeye devam ediyor. Kamusal zamlar devam ediyor işte doğalgaza vesaire olduğu gibi. Şimdi ekmekçiler zam kuyruğunda. Peki nasıl olacak? Hani şöyle bir oyun yapılıyormuş ekmek de bu çok komik bir durum. Onu da kısaca anlatayım. Hakikaten dün çok tartıştık biz ekonomistler kendi aramızda. Ekmeğin gramajını düşürelim, fiyatını sabit tutalım. Yani fark etti. Ha, o zaman rakamsal olarak yansıtmayacaklar akıllarısı. Ya böyle bir uyanıklığı <laughs> önerenler
Bir ekmek alan iki ekmek almaya başlayacak. Sonuç olarak nasıl bir matematik anlamadım.
canım. Yani bunun anlaşılır bir tarafı yok. Yani akıl mantığı yok. İnsanları sokaktaki vatandaşı aldatmaya yönelik bir şey. Sonuçta insanlar fakirleşecek. Enflasyon demek fakirleşmek demek. İnsanlar fakirleşecek. Neyi anlatıyorsunuz ki?
Böyle bir uyanıklığa ihtiyacı yok Türkiye'nin ya. Herkes yani bir şeyleri gizlemeye çalışıyor. Artık fırıncı da gizlemeye çalışıyor. Ya böyle bir şey yok. Kardeşim şu kadar ekmek, şu kadar para. Biz şimdi bunun fiyatını şu kadar arttırdık. İnsan gıdasından, sofrasından çalacağınıza artırdık değil. Zaten fakirleşmiş insanlar. Bari sağlığını bozmayın.
Evet, yani o çok doğru değil tabii gramajını küçültülmesi ama yani un fiyatlarını da düşünürsek 40 liraya aldığını bir hafta sonra 70 liraya alıyorsa hani dolayısıyla onlara da çok fazla söylenecek bir şey yok galiba. Burada herkes mağdur, satan da mağdur, alan da mağdur.
Şimdi fırıncı mağdur, halk mağdur, tüccar mağdur. Buna eyvallah. Zaten açıklanan üretim fiyat maliyetindeki artış bunu zaten gösteriyor. %45.52 enflasyon 19.25. Demek ki aradaki farkı da sanayici, tüccar vatandaşa yansıtamamış. Yansıtırsa kıyamet kopacak. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Ve bu gelecekte de yansıyacak. Şimdi o da sıkıntıda. Tüccar ve üretici de sıkıntıda. Yani herkes sıkıntıda.
Herkes sıkıntıda.
Buradaki yani temel özü şu. Ankara'nın acil tasarruf tedbirleri alması gerekiyor kardeşim. Çok net. Hala bütçe açığı ve bütün bunlara rağmen hala bütçe açığı verirsem sen tasarruf yapacaksın. Ha, bunun yolu yok yani. Bunun yolu yok. Niye anlamak istemiyorlar, niye yapmak istemiyorlar bunu da anlamış değilim. Ama sen tasarruf, kamusal tasarrufları artırmadan, halk tasarruf değil, halk da zaten tasarruf edecek para kalmadı. Onu artırmadan şu an enflasyonu engelleyemezsin. Mümkün değil. Mümkün değil.
Evet. Bizim ekmeğimizin gramajıyla oynanacağına keşke lüks harcamalar birazcık törpülense, daha az harcansa belki daha kolay çıkacağız işin içinden. Peki Bayram Bey, şunu da sormak istiyorum. Biraz da dışarıya bakalım isterseniz. ABD tarım dışı istihdam rakamları da açıklandı. Beklentinin oldukça altında kaldı denilebilir. 733 bin artış bekleniyordu. Buna karşın 235 bin artış yaşandı. Bunun hem dolara hem de altına etkisi ne olur sizce, ne dersiniz?
Şimdi dolar Amerika'da bu şu demek. Biz yani Powell'ın geçen Jackson Hole toplantılarında söylediği gibi Amerikan ekonomisi daha yeterli kadar toplanma ibaresi vermiyor. Yani bunun içinde işsizlik artışı var. O zaman yapılması gereken şey diyor, biz ekonomiyi biraz daha ısıtmamız lazım, biraz daha piyasaya para pompalamamız lazım. Yani aylık 120 milyar dolarlık piyasaya sürdükleri para miktarını azaltmayacaklar. Varlık alımını azaltmayacaklar. Azaltmak için de zaten bir sinyal vermedi. Bunun farkındaydı Powell, Amerika Merkez Bankası Başkanı. Dolayısıyla Amerikan doları tüm dünyada gevşek aşağı doğru inecek. Bakın 1.17'lerden 1.19'lara geldi şu an euro kuru. Euro'nun inanılmaz bir artışı var. Diğer para birimlerinde artışı var.
Dolayısıyla Türkiye'de de dolar kurunun kötülüğe rağmen daha az artışına sebep oluyor. Daha çok düşünün buna karşılık altın, İngiliz poundu ve Euro bölgesinin para birimleri daha hızlı artmaya başladı. Bu da normal zaten.
Hı hı.
Dolayısıyla önümüzdeki dönemde de bu artışlar devam edecek. Dolarda çok hızlı bir artış olur mu bu şeyden sonra dünyada olmaz. Türkiye'de olsa da sınırlı olur. Ama diğer para birimleri altın vesaire gümüş gibi metaller ve paralar artmaya devam edecek. Hem altın karşısında yükselecek, Amerikan doları karşısında yükselecek, hem Türk lirası karşısında yükselmeye devam edecek. Şu anki Türk lirasının değerlenmesini gösterebilecek hiçbir olumlu veri yok. Diyorlar ki ihracat. Neyle ihracat yapıyorsun? Birim fiyatı sürekli düşüyor. Dünyada fiyatlar artıyor, senin birim fiyatın düşüyor.
Evet.
Şimdi bu bize enflasyon olarak yansıyor. Enflasyon senin paranın değerini düşürüyor. Şimdi hep dediğimiz gibi bir denge kuramadık. Dolayısıyla yapılması gereken şey kamu kesiminin tasarruf yapmasıdır. Bizim yani halk zaten yaptı yapacağını. Halktan daha bunun ötesinde bir şey bekleyemezsiniz. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde altındı, gümüştü, platin veya diğer değerli metallerin fiyatları hem dünyada hem Türkiye'de yükselmeye devam edecek. Bu da çok ciddi maliyet artışları ve önümüzdeki dönemde ben önümüzdeki 3 ayda enflasyon düşeceğine inanmıyorum. Düşüşünü açıklarsanız külliyen yalandır. Bakın külliyen yalandır. Bu maliyet artışları bize fiyat artışı olarak gelecek kardeşim, enflasyon olarak gelecek. Kimse aklımızı oynamasın. Yani bazı ekonomistler çıkıyor işte 0,7 binde 2.2 artar, yok binde 3 artar. Ya böyle saçmalık yok. Yani insanları kandırmayın. Bari kendinizi kandırmayın. Size güvenip insan yatırım yapan insanları kandırmayın. Böyle bir şey yok. İnsanlar şu an bu yatırımcılar bunun yaptığı şey şu aslında kar etmek değil. Paralarımızı enflasyon karşısında en az zararla nasıl kurtarabiliriz? Şu an herkesin derdi bu.
Evet, korumaya çalışmak. Doğru.
Herkesin derdi bu.
Evet.
Yani bunun yerine ya para kazanmak istiyor musun? Kısa vadede kazanamazsın. Orta vadede ne yapacaksın? Tarıma yönel. Git arazi al, tarla al, ekimlik yap, her halükarda para kazanırsın. Tarım fiyatları bütün dünyada yükselmeye devam edecek. Değeri düşmeyecek. Tek şey tarım.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Hem nüfus artışından dolayı hem kuraklıktan dolayı tarım yükselecek. Hep tarım ürünlerinin fiyatı yapacak hiçbir şey yok. Dolayısıyla tarımı ürettiğin alanın da fiyatı yükselecek. Suyun da fiyatı yükselecek.
Evet.
Çok net yani.
Peki o zaman bugün de böylelikle kapatalım yayınımızı. Yarın görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.